Küçücük değil mi? Durun bakayım bir onu sen.
Geniş ama bayağı.
Alıp da giderler vallahi şeyler.
Aha. Aman ha.
Vallahi giderler.
Aşağıya bir yere indir.
İki kişilik.
Cingen çok.
Aşağıya bir yere indirseydin dikkat çekmeye.
Ya yok.
Ne kadar güzel değil mi?
Evet, çok tatlı. Babaanne bayağı bayağı büyük.
Bakayım iki kişi oturabilir yani. 2-3 kişi değil mi?
İki kişi.
İki kişi mi?
Bayağı büyük.
Çok tatlı. Değil mi?
Evet.
Sen de dur önüne dur gel.
İki kişilik.
Erdem Efe gel. Dur önüne durun da şöyle alayım size. Ha.
Bak biri
Melisa dur ablanın yanına. Ha. Ha, hadi gidelim. Hadi gidelim, deden gitti gel. Oh ama hava çok güzel buranın ya. Kuzum.
arkadan duruyor değil mi?
Şöyle kenardan geçin. Arabaya dikkat Melisa. Şş, dur.
Sen. Aa, arabanın
<clears throat>
kamerasına bakıyorum. Babaanne biz bir kere bu markete gelmiştik.
Efendim. Ha. Öyle mi?
Evet.
Aa. Çiçeklere bakın. Ha. Ama çok güzel hava. Melisa daha önceleri gelmiştik biz bir böyle, hatırlıyor musun? O videolar duruyor biliyor musun?
Senin geldiğin park burası Erdem.
Melisa o videolar var.
Şeyde geziyordun ya sen. Scooter vardı ya senin.
<laughs>
Neydi o? Sürüyordun.
Bisiklet mi?
Neydi onun adı?
Bisiklet işte.
He Erdem, senin bisiklet mi oldu sahi?
Çocuk.
Duruyor mu senin sürdüğün bisiklet? Bisikletin vardı ya. Kırıldı bisiklet.
Hangi bir?
Onlar yok belki de.
Hangi renk? Babaanne bu çizgiler çok belli oluyordu da.
Dedem bisiklet duruyor mu?
Aha, evet.
Kırmızı bisiklet.
He.
Şuraya otursak biraz. Ya da ileri bir yere mi oturalım? Şu havuz kenarına doğru.
Ha, burayı iyi.
Bir bakalım, dolaşalım şöyle.
Bura güzel.
Ay şu çiçekler çok güzel.
Aa, burası sulu park.
Evet.
Allah Allah.
Evet, Sulu Park'a geldiniz tabii.
Evet.
Bayağı sulu park bilmediğimiz için.
Aha. O zaman bu şeylerin yanına gidelim.
Buraya geliyor.
Salıncak falan binecek misiniz?
Şey duruyor mu?
Ha, ne dedin Nebi?
Ha, oraya otursun oraya.
Evet evet, biraz oynasınlar da.
Biz de oraya oturalım.
Evet. İnşallah tekrar gelme fırsatı
Önceden
Ya hava da çok güzel ya.
olur. Değil mi Nebi?
Hava da çok güzel.
küçükken yapamadığım şeyi
Şimdi evet. Havuzu açmamışlar mı acaba? Ha, açmamışlar daha.
babaanne telefonumu çantama koyabilir misin?
Koy kuzum. Heh, oynayacaksınız değil mi siz şimdi?
Teşekkürler.
Hadi bakalım. Oynayın bakalım.
Gülme lütfen.
<clears throat> <coughs> Oh, harika bir şey. <laughs> Miray, nedenle ben binsek buna değil mi? Yes, o üstünde. Nereye gitti kaçtı dedeniz? Bak bak bak.
Neden şurada?
Hani?
Şurada bak arkada.
Deden gölgeyi buldu. Oh.
Ne ki başka şeyler de var.
<laughs> Bak bak Erdem'e bak Allah aşkına.
Ama bunu çok
Bir ayağını da arka taraftakine at Erdem.
daha hızlı. Ya ben bunu eskiden çok hızlı sandırdım.
Ha. Hava çok güzel.
Bence artık başka bir şey değil.
Hı. Miray nereye biniyorsun? Oraya mı bineceksin? Havuzu açmamışlar babaanne.
Evet.
Belki bundan sonra açarlar.
Neyse şuraya atabilir misin? Burada çıkamıyordu abla.
Hı.
Artık bu ayağını çek.